Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz kanalımıza. Evet canlarım, geldik yeni bir yıl, yeni bir ay. Yani iki bin yirmi üç yılının ilk ayı Ocak ayına ve ilk burcumuz Koç burcuna. Bakalım sevgili Koç burçları, Ocak ayında sizleri neler bekliyor? Umarım güzellikler e, bulur sizi. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Evet canlar, e, kartlarımı karıştırırken e, ilk defa izleyenler için açıklamamı yapayım. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca e, zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, Instagram sayfamın açıklamasını e, videoların altına bırakıyoruz. Oradan bulabilirsiniz. Evet. Evet sevgili koçlar, bakalım neler var, neler oluyor. Bu arada umarım iyisinizdir canlarım. Evet, beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet. Şimdiden iyi izlemeler diliyorum. Oo, dua ediyorsunuz sevgili koçlar. Ee, niyetinizle alakalı bol bol dua etmeniz isteniyor veyahut da dua ediyorsunuz. Dualarınız gerçekleşecek, hiç merak etmeyin, karşılığı var. Belki yapı olarak da ahlaki değerlere tutkunsunuz. Her şeyin düzgün olmasını istiyorsunuz. Adil olmasını istiyorsunuz. Niyetinizle alakalı ve e, sevinç var bakın. Sevinç yaşayacaksınız. E, kupaların dokuzlusu bolluk, mutluluk diyor. E, gelirde artış olabilir. Çünkü orada kazançlarınızı dizmiş oturuyorsunuz. Ve bir mücadele içindesiniz niyetinizle alakalı. Ee, belki yaptığınız işte, belki ilişkinizde, belki e, kariyerinizde, belki de hani öğrencisiniz, gireceğiniz sınavlarda rakipleriniz var yapacağınız işte. Ya da etrafınızda sizi çekemeyen, kıskanan, engelleye, engellemeye çalışan insanlar var. Bunlara karşı e, pes etme diyor, inandığını savun. Hiçbir şey yapamayacaklar. Avantajlı bir durumdasın aslında. Kimsenin e, gücü yetmeyecek engellemeye, öyle diyelim. Siz sadece pes etmeyin.
Ve Azize kartı sırlar var diyor. Ortaya çıkacak. Bilmediğiniz bir şeyler var. Bunları duyacaksınız sevgili koçlar. Ve bakın sevinç var. Emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Kutlama. Ee, bu bir eğlence, düğün de olabilir. Ee, yahut da bekarsanız söz, nişan, düğün. Çevrenizde de olabilir bu düğün. Ya da yaptığınız işte kazancınızın artması, ödül almanız, belki eğitimde de yaptığınız bir proje ödül alabilir ya da çalıştığınız yerde emeklerinin karşılığını almak var, mükafatlar var orada. Ve e, burada kupaların sekizlisi, olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz, durumdan belki de her şeyi geride bırakıp gitmek istiyorsunuz. Belki yaşadığınız yeri, evi, şehri, ülkeyi değiştirmek istiyorsunuz ya da işte ilişkiden ayrılmak istiyorsunuz ya da işten ya da bilinç olarak değişiklik var. Ve araba kartı yeni bir başlangıç diyor sizin için. Ee, bu taşınma olabilir, iş değiştirme olabilir ya da yeni bir ilişki, her neyse çok memnun olacaksınız. Burada kazanç olduğuna göre demek ki işte büyük bir başarı sizi bekliyor. Yeni bir iş de olabilir, yeni bir ilişki de olabilir tabii ki. Ve kılıçların kralı. Bir şeye soğuk bakıyorsunuz. Burada soğuk bir enerji var ya da hava burcu bir insan, bir tartışma, bir kavga var burada. Çünkü üstte bir mücadele var. Ee, ya da işte siz soğuk bakıyorsunuz, bu mücadeleyi kazanamayacağım diyorsunuz ama kazanacaksınız, merak etme, etmeyin, avantajlı durumdasınız. Ki bakın e, konunuz, sorununuz her neyse mutlaka şifalanma var, denge kartı çıktı. Her şey dengeye oturacak artık. Hayatınızda ters giden ne varsa dengelenecek ve evet hayalleriniz var. Şu ara duygusalsınız, bir şeyleri hissediyorsunuz, belki sık sık rüyalar görüyorsunuz. Bu rüyalar haberci rüyalar, bu rüyalarınıza dikkat edin. Önünüze düşen işaretlere dikkat edin. Çıplak gözle görebilirsiniz.
Bu işaretler tekrarlanan e, harfler, rakamlar olabilir, nesneler. Bunlar hepsi sizin yolunuzu aydınlatmak için gönderilen işaretler. Evet, Kupa Kralı da e, duygusal olduğunuzu söylüyor. Yardımseversiniz, merhametlisiniz, dualar ediyorsunuz. E, dediğim gibi dualar kabul. Mutlaka karşılığı var ki sevineceksiniz. Bakın, bir fırsat çok çabuk olacak. Hızlıca gelecek olan bir fırsat sizi çok memnun edecek. E, belki kazancınızı arttıracak e, değişimler var. Şu an kapatmışsınız kendinizi, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz ama burada ne diyor? Pes etme, mücadeleye devam et, kazanacaksın. Vereceğiniz her ne ise o mücadele mutlaka kazanacaksınız. Pes etmeyin sakın. Önünüzde başarı görünüyor ve bakın bir şeyler bitiyor. Belki uzun zamandır merak ettiğiniz bir şey artık ortaya çıkıyor. Ee, bu sorununuz bitiyor, bir şeyleri duyuyorsunuz ee, ya da işte aklınıza gelecek bir çözüm, bir fikir, her neyse bu sorunu bitiriyor. Bir bitiş var hayatınızda, bitirmeyi düşündüğünüz bir mesele var, bitecek, başarı sizin diyor. Evet, e, İmparator kartı çıktı. E, hani kariyer yapmak isteyenler, belki kariyer yapacaksınız, gerçekten iyi bir konuma geleceksiniz, yönetici statü, statüsünde olacaksınız, belki çok daha üst bir noktaya çıkacaksınız. Burada kendini garantiye al, a, garanti altına almak var, emniyetini düşünmek var. Ee, İstikrar, düzen istiyorsunuz, hayatınızda iddialı planlarınız var. Bunların hepsini harekete geçireceksiniz. Çünkü emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Yani bir e, iş yerinde çalışıyorsanız mutlaka statünüz değişecek. Çok daha üst bir noktaya çıkacaksınız. Ve beklediğiniz bir şey var. Bir şeye adım atmışsınız ama e, sonucu belli değil. Bu bir iş de olabilir, ilişki de olabilir, yatırım, eğitim, her neyse sorununuz mutlaka haberi gelecek. Bu haberle belki de yer değiştireceksiniz. Haber iyi gelecek ama.
Evet, e, kupaların dörtlüsü çıktı. E, olduğunuz yerden çok memnun değilsiniz, durumdan, konumdan ya da ilişkiden. Bana diyorsunuz ki başka bir fırsat lazım, bunlar bana yetmiyor. O fırsat yanı başınızda görmüyorsunuz sevgili koçlar. Kaçırmayın bu fırsatı, kaldırın kafanızı. Güzel bir fırsat çıkacak. Araba kartı yepyeni bir başlangıçtır. Belki bir iş, belki bir ilişki, taşınma, yani yatırım, her neyse. Ve evet, mucize. Tılsımların, e, yok pardon, değneklerin ası bir mucize. Çok çabuk gerçekleşecek bir mucize bu. Hayatınıza yeni bir insan girebilir ya da beklediğiniz insan hiç ummadığınız anda gelebilir. Umudunuzu kesmişsinizdir. Ee, gelmiyor diyorsunuzdur. Mutlaka bir, beklenmedik bir anda çıkıp gelebilir. Siz soğuk bakıyorsunuz, e, olumsuz görüyorsunuz ama gerçekleşecek diyor. Evet, bir konuşma yapılacak. Bu konuşmayla bulutlar dağılacak. Bir sorun varsa mutlaka halledilecek. Çünkü dengeye oturuyor artık her şey. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, artık ne konuysa sizi bu kadar üzen. Ve dünya kartı, bakın çok güzel gelişmeler olacak hayatınızda sevgili koçlar. Size yeni yeni kapılar açılıyor. Ee, ya e, işiniz yoksa uluslararası e, çalışan bir firmaya girebilirsiniz. E, ününüz, yaptığınız iş, belki serbest çalışıyorsunuz. Ününüz yayılabilir e, dünyaya. Öyle güzel bir iş çıkabilir karşınıza. Burada büyüme var, e, ferah, rahatlık. E, eğer bekarsanız evlenebilirsiniz. Güzel bir evlilik görünüyor. Yani her ne ha, niyetiniz varsa mutlaka çok güzel kapılar açılacak sevgili koçlar. Şanslı bir döneme giriyorsunuz. E, astrologlar iki bin yirmi üçün koçlara çok iyi geleceğini söylüyor. Umarım öyle olur. Ki kartlar da onu gösteriyor. Geleceğiniz çok parlak sevgili koçlar. Yapacağınız her neyse, yapmak istediğiniz, dileğiniz her neyse çok iyi olacak. Ve enerjini, enerjiniz, bakın kıskançlıklar var etrafınızda, sizi kıskanan, çekemeyen insanlar var. Burada ne dedim? Mücadeleniz var, sizi kıskanıyorlar, dikkat edin. Nazara gelebilirsiniz.
Ondan da enerjiniz düşebilir. Ve bakalım Yunus kartlarımız ne mesaj verecek? Özgürleş diyor. Büyüme ve öğrenmenin yolu olarak farklı girişim ve tecrübeler dene. Demek ki yeni tecrübeler çıkacak karşınıza. Bu her ne konuysa. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız anında. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Benim kendi kanalım var. Her seferinde söylüyorum. Kimse umursamıyor. Onun için koymuyorum artık. İsteyen bulabilir. Kendinize iyi bakın. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de ihmal etmezseniz, esirgemezseniz sevinirim. Evet canlarım, yeni yıl hepinize sağlık, mutluluk, bolluk, bereket getirsin. Tüm dilekleriniz gerçekleşsin inşallah. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.